Evet değerli Fen 9A ve Anadolu 9A, bugünkü projemizin adı kuluçka makinasından civciv çıkarma. Biz civcivleri çıkarabilmemiz için tam 21 gün bir süre bekleyeceğiz. Bugün ayın 6'sı, Nisan'ın 6'sında başlatacağız. Nisan'ın 24'ünde bunları yere indireceğiz. Yani kuluçka makinesi sisteminden yere indirdikten sonra Allah'tan bir manilik olmazsa Nisan'ın 27'sinde civcivlerimiz çıkmaya başlayacak ve biz bunları sizinle paylaşacağız. Şimdi hemen kuluçka makinesinin başına geçelim ve orada yumurtalarımızı yerleştirelim ki biz yerleştirmeye başladık. 56 tane yumurta alan bir kuluçka makinamız var. İnşallah çıkımlarımız hayırlı olur. Hemen geçelim. Buyurun. Çocuklar, Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Fatıma anamızın eli gibi olsun bizim elimiz diyerek başlıyoruz ve biz yumurtaları şuradan gösterelim için. Daha önceden yerleştirmeye başladık. 56 tane yumurtamız var. Şu anda Ferit arkadaşımızın getirdiği, Yavuz arkadaşımızın getirdiği, Selman arkadaşımızın getirdiği ve Mustafa hocamızın getirdiği yumurtaları tek tek yerleştirdik. Şöyle yerleştirmeye devam ediyoruz. Sivri uçları aşağı gelecek şekilde ayarlamaya çalışıyorum daha çok. Şöyle hemen hızlı bir şekilde, çünkü bakın sistem açık olduğu için makinamız ötüyor. Bu kuluçka makinasının sıcaklığı 37 derece. 37 derece sıcaklığımız var. Nemimiz 65 civarında olacak ve biz bunu 21 gün boyunca takip edip çocuklar inşallah bunu nihayetlendireceğiz. 18. günde biz bunları yere indireceğiz. Şöyle, bunlar Amerikan tavuğunun yumurtası, yeşil olarak görünüyor. Şöyle yapayım, şunu şuraya koyayım, şunu şuraya koyayım. Bakın, bu bıldırcın yumurtalarını getiren Selman mıydı? Herhalde. Pardon, Vesile, özür dilerim. Vesile kızımızın bıldırcın yumurtalarını da koyuyoruz. Allah'tan bir mani gelmezse, yani inşallah bıldırcın yavrularını da inşallah çıkarmaya çalışacağız. Onları da yerleştirdik. Şu anda tam 56 tane. 56 olmadı, biri boş. 55 tane yumurtamız var. 3 tane de bıldırcın yumurtamız var. Vesile öğrencimize 9A'dan teşekkür. Evet değerli öğrenciler, Fen 9A'nın ve Anadolu 9A'nın değerli öğrencileri, biz tam olarak 18 gün önce kuluçka makinamıza 55 tane yumurtayı koymuştuk. 3 tane de bıldırcın yumurtamız vardı.
Biz bu yumurtaları bugün sistemden çıkarıp yatay haline getireceğiz. Şu anda bizim kuluçka makinamızda görüldüğü gibi nem 68, sıcaklık 37.2, 18. gün ve son 30 dakika sonra bu sistem gene yer değiştirecek. Hemen kuluçka makinamızı açıyoruz. Kuluçka makinamızı açıyoruz. Şunu bir tutalım Akif. Kuluçka makinamızı açıyoruz. Bakın yumurtalarımız en son bu haliyle koymuştuk. Bunu kaldırıyoruz. Bunu kaldırıyoruz. Tabi biraz ağır haliyle. Şuraya koyalım. Şuraya koyalım. Çocuklar bu yumurtaları şuradaki sistem üzerine yatay koyuyoruz. Yatay. Bakın yatay koyuyoruz. Daha önceden sivri kısmını aşağı getirmiş halde koymuştuk. Son nemini ayarladık. Şöyle koyalım. İnşallah en az %50 çıkım gerçekleşir diye umut ediyoruz. Bakalım. Bunu yatay koymamızın nedeni civcivlerimizin daha sağlıklı bir şekilde çıkmasını sağlamak. İnşallah Perşembe günü 21. gün, 21. günden itibaren buradan sağlıklı civcivler almaya başlayacağız. 3 tane bıldırcın yumurtamız vardı. Ben gene bunları koyayım. Yalnız bunları biraz beklettiğimiz için muhtemelen çok fazla verim alamadık. Gene de bir umut olsun diye bunları bekletiyoruz. Şimdilik 18. günde bizim yapacağımız işlem çocuklar bu kadar. Perşembe günü çıkımlar gerçekleştiği zaman son videomuzu çekeceğiz. Yapmamak lazım çünkü zarar görür biliyor musunuz? Ondan dolayı şey yapmak istemiyorum. Kendisi çıkacak o.
Ben bir daha yumurta alayım.
Hocam bırakın kendi alışa alışa.
Şu bıldırcınları kıracaktık hocam.
Onları sonra gelince kıralım.
Aynen.
Yok lan hepsi. Yok.
Tamam. Kapatalım. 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 Şey olmasın, üşümesin. Evet çocuklar şu anda 21. gündeyiz. 19 tane çıkmış, çıkım gerçekleştirmiş olan civcivimiz var. 19 tane. Şu anda çıkmakta olan da 6 tane çıkım bekliyoruz. Bakalım bugün 21. günde olacak. Daha da diğer yumurtalardan da çıkım bekliyoruz inşallah. Evet değerli öğrenciler, 26-27 gün önce başlattığımız civciv çıkarma projemizi sonlandırıyoruz. En son 21. gün %46 ile civcivlerimiz çıkım yaptılar. Şu anda ilk günden hiç çıkamayan civcivlerimiz bunlar.
Çıktıktan sonra 5 tane, 6, 7 tane civcivimiz çıktıktan sonra öldü, yaşamını yitirdi. Bu bizim boş kuluçka makinamız. Şu anda elimizde kalan canlı civcivlerimiz, 20 civarı civcivimiz bunlar. Bu şekilde biz civciv çıkım projemizi bugün sonlandırmış oluyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum. İnşallah hayırlı çıkımlar diliyoruz. Görüşmek dileğiyle.